Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada yedi bine yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Ve Sasa Polyester hala şirketimiz elli liranın üstüne atma konusunda maalesef bir türlü başarılı olamadı. Bugün de baktığımızda birçok kriter, sadece pivot rakamları değil, haftalık ve aylık pivotların her ne kadar altında oluyor olsa da e, bunun dışında yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların altında kalan nadir şirketlerden, şu anda Borsa İstanbul genelinde konuşuyorum bakın. Bu kadar zayıf bir performans gösteren beş yüz tane şirket var borsada. E, nadir kalan şirketlerden iki yüz günlük ortalamanın altında kalan bir şirket mi olur Borsa İstanbul rally yaparken? Olur. İşte Sasa Polyester var. Hala baktığımızda dört tane kriteri negatif olmaya, hareketli ortalamanın altında kalmaya, düşen trendi hem dik açıdan hem de majör büyük uzun vadeli açıdan baktığımızda geniş açıdan hala büyük düşenleri devam eden, Hala yükselen trend destekleri olan uzun vadeli trendlerini aşağıya kıran, herkes rekor üstüne rekor kırmaya çalışırken, trendlerini katlamaya çalışırken, eski fiyatlarına geçerken Sasa Polyester alt trend desteklerinin bile altına inmeye devam eden hala bir şirket görmekteyiz. Bitti mi? Hayır. Güç kaybı hala sürüyor. Hala R S I tarafında düşüşler sürüyor. Ee, aynı zamanda elli bir elli ikideki yatay destek bölgesinin şirket hala altında orta vadeli. Hepsinin altında dokuz tane kriter var. dokuzunun da altında olmaya devam ediyor. Bak pivota da katarsam on on bir kriterde pivotlar hala negatif. Bilanço da negatif gelmişti. O negatif gelen bilanço ile birlikte düşüşler iyice hızlanmıştı. altmış üçten beri anlatıyorum. altmış üçten beri şirketin bozulacağını her gün anlattım. Bak hedefe geldi çöktü bu şirket. Hedefe geldi çöktü bu şirket. altmış üçten beri. altmış üç patladı bak sevgili dostlar, negatif bilanço gelmiş bundan sonra buraya kadar. Bu şirket hedef elli bir elli iki. elli bir elli iki patlarsa kırk yedi kırk dokuz. kırk yedi patlarsa otuz sekiz beş yüz. Değil mi? Ya o günden beri anlatıyoruz negatif diye. O yüzden hala da görüşüm aynı. Negatif. altmış üçten beri negatife geçti. Bak o gün negatif değil, negatife geçti. O günden beri bitti tahta. Fişini çektiler tahtanın. O yüzden o günden beri negatif anlatıyorum. Yoksa hep pozitif anlattık buraya kadar. Bak buradan beri anlatıyoruz. İşte şuraya gidecek, işte bunu kırarsa işte direnç kırılacak, işte yukarı gidecek. Hep anlattık bunu. Ama oraya kadar altmış üç bitirdiler tahtayı. Daha önce de buradan çökerttiler. Burada kapattılar, gittiler, mal sattılar, H S B C diye düşürdüler tahtayı. Burada bilanço gönderdiler. Yine kap etkisiye düştü bu şirket. Hep kap etkisiye düşüyor. Röportaj etkisi. Yok H S B C'ye mal satılma etkisi. Değil mi? Hatırlayın. Burada da bilanço etkisi. Hep kap geliyor. Kapla düşüyor bu şirket. Bak teknik bandı aslında geliyor. Kapıya dayanıyor, kıramıyor, geri çekiliyor. Kapıya dayandı, kıramadı, geri çekildi kap yüzünden. Yine geldik acaba. Bak riskli bölgedeyiz. Tehlike çanını çalıyor. B plana geçer mi? Kapattı. Çöktü şirket. Bu. O yüzden hala negatif olmaya devam ediyor. elli üstü kapanış yapılmadıkça beklentiye girmiyoruz. En kötü kırk yedi beş yüz kırk sekiz. Bu da patlarsa şirket tarafında düşüş yönlü eğilimlerin devamlılığının yaşanabileceğini, tekrar eskiye doğru kırk dört elli kırk beş Anadolu geri çekilmelerin yaşanabileceğini düşünüyoruz. O yüzden asla kırk yedi beş yüz kırk sekiz altına inmeden elli üstünde kapanışlar şart. elli üstü kapatmadan bize rahat yok. İstikrar şart. Öyle bir gün gidip de elli üstü kapatınca bu iş yürümez. Geçen yayın yapıyorum. Şirket baktığımız zaman kırk dokuzlarda elli oldu şirket. Artık bu şirket kırdı geçti. Yok böyle bir şey. Bakın bunu tekrar söylüyorum. Günübirlik hareketlere aldanmayın. Herkes sizin gibi atlarsa adamlar para kazanmaya devam ederler. Tuzak bunlar. O gün de anlattım. elli üstünde istikrar lazım bak. elli üstü kapatsın demiyorum. Kapatmaya devam etmeli, yerleşmeli, istikrar sağlamalı. Bunun tuzak olmadığını bize göstermeli. Bak atlayan herkes kaldı yine elinde. Bak yine şirket kırk sekizde. Yok, devamı gelmez. O yüzden elli üstüne gitmesi, akşama elli oluyor. İşte ben şimdi saat kırk sekiz lira seviyesindeyken şirkete yayın yapmaktayım. İşte şu anda e, saat bir buçuk. Akşam bir hareket yapıyor şirket. yüzde dört prim yapıyor. E şirket elli lira oldu. E, elli lira olunca ne oldu? Artık kasanın hedefi yüz mü? elli olunca ne oluyor bu şirkette?
Hemen atlamamak lazım. Zarar ederlersiniz. Bunun için anlatıyorum. Yoksa elli ister atlasın ister atlamasın benim için fark etmiyor. Ama ben sizin için anlatıyorum. elli üstünde istikrar aramak lazım ki gerçeğini anlayabilelim. Tuzak olup olmadığının onayını alabilelim. Çok ciddi mağduriyet var yatırımcı tarafında. Bakalım, umarız ki istikrarlı ellinin üstüne yerleşme başlar. Yavaş yavaş zayıflık biter. elli bir elli ikinin üstüne atar, toparlamaya başlar. Daha sonra elli beş beş yüz, elli altı beş yüzler tekrar hedef olmaya başlayacak. İşte altmış altmış iki hedef olmaya başlayacak. Ama var da yolumuz, bilginize. Geldik Hektaş tarafına. Şirketimiz şu anda yirmi altı lira fiyatlamasına seyrini korumaya devam ediyor. Önümüzdeki dönemde Hektaş tarafında hala büyük düşenin kırılımını ve yükselen trend dirençlerinin üstüne atıp atmadığını izliyor olacağız. iki bin yirmi ikiden gelen trendlerin altındayız şu anda. Bakın düşünün. iki bin yirmi ikiden gelen trendlerin hala altında kalmaya devam ediyoruz. Hatta hatırlarsanız size burada da anlattım. Pullback yaptı, bak artık onay alındı, düşmeye devam edecek diye. Trend kırılım onayı bile aldı şirket bakın. Pullback bile yaptı, denedi, kıramadı, geri çekildi. Hala dalgalanması sürecektir. Bir, hala yükselen trend direncinin altındayız. Dün yaşanan düşüşün eğilimler hala şirkette zayıflığın birer göstergesi. Tamam, çok ciddi bir zayıflık var mı? Yok. Niye? Çünkü yirmi beş otuz yirmi beş ellinin hala altına inmeden, e, tutunmaya çalışmaya devam ediyor. Ama bu şirket böyle yürümez. Yani bu şirketin bir şey değiştirmesi lazım. Ne yapması lazım? Birinci kriter, yani şuradaki trendlerin üstüne atması lazım. Biz hep böyle zayıf, zayıf değil, tekrar zayıf, zayıf değil mi tar- tartışacağız? Toparlamayacak mı bu şirket hiç? O yüzden düşen trendin kırılması lazım, bu iki. Bunları görmemiz şart. Bunlar olmadan beklentiye giremiyoruz. Sadece bu değil. Aynı zamanda hala şirket elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük ortalamanın bile hala altında. Hala baktığımızda hem majör düşen trend hem ara düşen trend dirençler bakın hala devam ediyor şirket tarafında. Hala bir türlü burada kıramakta başarılı olamadık. Hala büyük düşenler devam ediyor şirket tarafında. Bunlardan kurtulmamız şart. O yüzden hala uğraşacağız. Ha, eskisi kadar zayıf değil. Bu net. Mesela gidip de şirkette yirmi dört elli, yok işte aşağıda yirmi iki sekiz yüz yirmi üç ya da yirmi iki otuz beklemeyin. Ne zamana kadar beklemeyin? yirmi beş otuzun altına inmeyip yirmi beş elli üstüne kapattıkça beklemeyin. Bu net. Bunu söyleriz. Yani tepki bekle. yirmi sekiz beş yüz işte yukarıda kaç var? yirmi yedi elli var. Oraya bekle. İşte yirmi sekiz bekle. yirmi dokuz bekle. Bak oraya beklemek mantıklı. Yeter ki yirmi üç üç yüz yirmi beş ellinin altına inmesin. Ama yine inerse yine zayıf. Hep bu oyun böyle sürecek. Bu şirket şunların üstüne atmadan bize beklenti yok. Böyle oyun sürecek. İşte bunun üstüne çıktı. Tepki bekle. Altına indi. Yine aşağıdaki saydığım destekleri bekle. Bu oyunu böyle sürdürüp dururlar bilginize. Ve geldik gübre fabrikalarına. Şu anda baktığımızda üç yüz yetmiş sekiz liralık mevcut bir fiyatlamada şirketimiz işlem görüyor. Yükseliş yönlü gübre fabrikalarında eğilimler hala her geçen gün olduğu gibi devam ediyor. Ana trendler hala şirkette belli. Ara trendler hala belli. iki bin yirmi ikiden gelen trendler hala belli. Şirketimiz hala bunların hepsinin üstünde kapatıp kalmaya devam ediyor. Hiçbir sorun var mı? Yok. Görüyor musunuz herhangi bir endişe, bir sorun? Hayır, görmüyorsunuz. O yüzden trendler devam ettiği müddetçe şirket tarafında öncelikle herhangi bir bozulma beklemeyeceğiz. Bu da bizlere hala şirketimizin orta vadeli anlamda üç yüz üç yüz sekizin asla altına inmemesi, Uzun vadeli anlamda iki yüz ellinin her zaman üstü kapanışlar yapılmaya devam etmesi. Kısa vadeli anlamda ise şirketimizin üç yüz otuzun altına inmeden hep üç yüz kırklı fiyatların üstünde kapatması anlamına geliyor. Hatta biz bu rakamı güncelleyip biraz üç yüz kırk üç yüz elliye yükseltebiliriz. üç yüz kırk altına patlamadan üç yüz elli üstü fiyat alınca trendler de devam ediyor. E, trendler devam ettikçe şirkette ne beklersiniz? Hep hedef. Hedef bir, hedef iki, hedef üç ve hedef dört. Bunlar kırılırsa büyük beklenti oluşacak. Yani A planı anlatıyorum size. iki yüz otuz yediden beri anlatıyorum şirkete size bunları. Hedefin dört yüz olduğunu, üç yüz doksan dört yüz olduğunu anlatmıştım size. O A planı hala geçerli bak. Geldi oraya. Şimdi bundan sonra konu B'ye geçer miyiz olacak. Yani bunun altına inmeden tartışmaya devam. İşte burası, burası, bunlarla uğraşmaya devam. dört yüz önünüze yerleşir mi? üç yüz doksanın altına inmeden bu işi kıvırır mı? Bunlara odaklanacağız. Eğer bunu yaparsak B plana geçeriz. iki yüz otuz yediden beri nasıl dört yüz bekliyorsak geldiyse bundan sonra üç yüz doksan dört yüz bandı da kırılırsa bu sefer B planı dahilinde beş yüzler beklemeye başlarız. Bu iş böyle ilerler. Bilginize. O yüzden hala şirket pozitif. Tek konu, tek odak noktası üç yüz doksan altına inmeden dört yüze kırıp kırmayacağımız üzerine olacak. Uğraşmaya devam edecek gübre fabrikaları bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. E yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte e, kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte iki bin yirmi üç yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. E, bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın.
iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.